Kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. İnek modelinin ikinci bölümüyle sizlerleyim. Dördüncü sıradan itibaren boynuzları dikiyorum. Boynuzun altındaki sıraya kulağı dikiyorum.
Pantolonun ilk bacağı için yirmi dört zincir çekiyorum. İlmek kaydırma ile birleştiriyorum. Birinci ve üçüncü sıralar dahil yirmi dört sık iğne örüyorum. Bir ilmek atlayıp ikinci ilmekten iğnemi geçiriyorum. İpimin olduğu ilmeğin arka lobundan ve atladığım ilmeğin arka lobundan iğnemi geçirip ipimi çekiyorum.
iki adet pantolon bacağı ördüm. Sık iğne ile birleştirerek elli sık iğne örüyorum. Evet, sekizinci sıraya kadar ördüm. Gösterdiğim yere kadar sık iğne örüyorum. Ve pantolonumuzun alt kısmı bitiyor. Baştan beşinci ilmeğimize tığımızı geçiriyorum. on dört sık iğne örüyorum. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Bir ilmek atlayarak ikinci ilmekten on üç sık iğne örüyorum. Bir zincir, döndür, bir tane atla, on iki sık iğne. Bir zincir, geri dön, bir tane atla, on bir sık iğne. Bir zincir, geri dön, bir tane atla, on sık iğne.
Önündeki cep için yedi zincir çekiyorum. İkinci ilmekten itibaren altı sık iğne. Bir zincir, üst sıraya geçiyorum. Tekrar altı sık iğne. Bir zincir, tekrar altı sık iğne. Bir zincir, tekrar altı sık iğne.
Pantolon askısı için yirmi zincir çekiyorum. İkinci zincirden itibaren on dokuz sık iğne. Baş aksesuarı için on bir zincir çekiyorum. İkinci zincirden itibaren on sık iğne.
Zincir çekip geri dönüyorum. on sık iğne. Bu şekilde toplamda dört sıra yapıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni modellerde görüşmek üzere.